Selamlar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hayatta kalma Survival 4. bölüm. Dün farklı bir bölüm geldi. E-futboldan devam edelim dedik. Bugün de Minecraft'a devam ediyoruz. Güzel bir bölüm sizleri bekliyor. Madene ineceğiz. Hayvanlar için çiftlik kuracağız. Tarım alanımızı genişleteceğiz. Biraz da etrafımızdaki yerleri bir düzeltmeye çalışacağım. Odun keseceğiz vesaire. Hayvan toplayacağız. Güzel bir bölüm sizleri bekliyor. Kaçırmayın. Gelişmeye devam ediyoruz. Bu seriyi 100 bölüm yapmayı düşünüyorum. 100. bölüme geldiğinizde abi birden 100'e geldiğinde ne kadar çok şey değişmiş. Ne kadar çok şey yapmışsın diyeceksiniz bence. Şimdi videoya geçelim. Geçmeden önce bir yorum alt kısma. Bir adet beğeni. Bir de abone olursanız, bak abone değilsen abone olmaz olursan sevinirim. Abone olmadan izleyen çok kullanıcı var. Evet şimdi videoya geçiyoruz. Hadi bakalım, ben kamerayı kapatıyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, bugün madene iniyoruz. Madenin derinliklerinde gezineceğiz. <laughs> Bakalım neler bulacağız. Hedefimiz şöyle bol bol demir ve altın bulmak. Hemen şöyle sandıklarımıza bakalım, tamam mı? Şuradaki sandığımızda görmüş olduğunuz gibi ekipmanlarımız var. Kazmalarımız olsun, işte baltalarımız olsun, onları koyacağız. Şimdi şu az kalanların canı az kalanları şöyle koyayım. Madene ineceğimiz için şu tam takırları alalım. Şunu alalım, şunu alalım. Tamam, bunları alalım. Bunlardan sonra başka bir şeye gerek yok. Yemeğimiz var yanımızda, tamam mı? Çubuğumuz var. Şunları şimdilik şöyle koyalım. Meşalemiz var. Meşalemiz yetmezse şuradan biraz daha alabiliriz. Şurada sandığımızda hemen biraz daha var. Oradan da biraz daha alalım. Şunların hepsini alalım. Meşale bize lazım olur. Yemek lazım olur da kova alalım. Belki su falan alırsak oradan aşağıya inmek için lazım olabilir. Şöyle şu crafting'i de bir kırıvereyim. O crafting'i yanımıza alalım yani. Onu kırayım, onu yanımıza alalım. Şöyle kırdım. Bunu yanımıza alalım şöyle. Şimdi çıktım şuradan. Hemen crafting'i de yanımıza aldığımıza göre hemen şimdi bir maden turu başlıyor. Haydi bakalım. Biraz zorlu bir maden. Buraya daha önce geldik. Aa, burada demir varmış ya. Ben bunu neden hiç görmedim? Şu demiri. Dur, kıramadım. Var mı devamı, var mı? Sanki bunun arkasında da devamı var gibi şöyle. Şurayı bir alayım abi. Demir bize lazım olur. Demir cidden lazım olacak. Şu an elimde çünkü az demir var. Şuraya şöyle çıkayım. Şuradan alayım. Lan düşüyorum. Bir tane daha kırayım. Şuradan aynen. Şuradan aldım. Demirleri alabildim mi? Almışım. İki tane olması lazımdı ama tek. Ya hay şuraya düşmüş ya. Ben de diyorum bu niye gelmiyor buradan. Ver kardeşim şu demiri ya. Hı. İniyoruz abi. Burada ot niye bitmiş? Şunu biçelim. Hemen aşağıya doğru adım adım ilerliyoruz. Madenin derinlikleri arkadaşlar görüyorsunuz. Şuradan şöyle bir yol yapmıştık. Çıkmıştık. Bakalım ne yapacağız. Şöyle kazalım yine de biz. Ne olur ne olmaz. Şuradan şöyle kademeli bir şekilde aşağıya inelim.
Aslında bu madende yol yapmak lazım ya. Yol yapıp güzel bir şekilde öyle insek sanki. Ah düştüm. Tamam. Neyse sıkıntı yok. Şuradan şöyle iniyoruz. Bir dakika elime şunu alayım. Şuradan şöyle koya koya gidelim. Bakın şöyle. Bir tane şuraya aynen şöyle koyacağım. Şuraya koyacağım şöyle. Buraya ineceğim. Şu şekilde. Şöyle inelim abi. Ya sakin. Madende sakin kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hani pek bir şey yapamayız. Buradaki asıl amaç sakin kalabilmek, sakin olabilmek. Şurayı da kırayım da bunlar önceki şeyden kaldı ya. Biliyorsunuz buraya girmiştik yine. En aşağıya kadar ineyim dediydim. O sırada bir şeyler yaparken gece olmuştu ve ben düşmüştüm. Evet. Bu macerayı biliyorsunuz bir önceki bölümlerde. Bugün hedefimiz şöyle güzel bir altın. Elmas bulabilir miyiz? Bence bulamayız ama bakacağız. Bakacağız artık. Şöyle bir tane şu altımıza koyalım. Bir tane şöyle koyalım. Şu toprağa atlayabilir miyiz? Ah! Lan! Ölüyordum az daha. Abi nereye atladın? Gözünü sevdiğim ya. Ben bu kadar aşağıya atlamanı istemedim ki. 4 tane gördüm. 4 tane çok güzel olur. 1, 2, 3, 4 de arkası da var. Damar mı bulduk biz? Ne yaptık ya? Al. Şunu da al. Topla. Demir lazım ya. Yani şu an bizim için küçük bir element olabilir ama yani demir şu anda bazı şeyleri yapmak için cidden çok lazım oluyor ki arkası da çıktı. Arkası da çıktı. Ben damar bulduk mu dedim size. Bak bunun arkası çıkar mı? Aha bunun arkası da çıktı. Var mı daha? Yok. Başka yok. Alalım. Şuradan. Oo, altın gelsin. İşte bu. Altın. Severiz. Aa yukarıda da çıktı. Çok güzel. Yukarıda da bulduk. Oo altın. Çok iyi. Çok iyi. Oo altın çıktı. İnanamıyorum. Tam çıktığım yerde altın. İşte şansa gel. Şansa gel abi. Şansa gel. Altın severiz. Altın severiz. Oo, arkası da varmış. Arkası da varmış. Ver. Şunun da arkası olsun. Ah be, onun arkası yok. Neyse sağlık olsun. Tamam. Burada gezip duruyor. Aa domuzcuk. Lölölölölölö. Bir de domuzcuk keselim. Tamam. Domuzcuğu da kestik. Güzel. Etimiz, metimiz, her şeyimiz var. Şuradan girelim. Kapıyı ört baba. Tamam. Fırın dedik. Geldik şimdi. Dönüştüreceğimiz şeyler var ama elimizde şey yok. Onun adı neydi? Odun. Odun yok, odun.
Lan bunu buraya koymuyordum ki. Neyse tam orada dursun ya. Sıkıntı yok. Bunu böyle koydum. Arkadaşlar evet, 4 tane fırın yaptım. Sizlere göstermeden önce fırın her zaman lazım oluyor abi. Demirdir, altındır, odur budur, madenleri eriteceğiz. Zengin olacağız. Bu Minecraft dünyasını elimizin altına alacağız, yöneteceğiz. Abi tarlaya bakar mısınız? Şu fırının üstüne çıkıyoruz şuradan. Of of, buğdayların büyümeye başlamış. Bak domuzcuklar. Oralarda gezinmeyin kardeşim. Bak bak, girme lan tarlaya. Şşt, keserim ha. Bahçe güzel oldu. Şurada küçük bir havuzumuz var. İşte tarım alanımızı sulamak için. Bu bölümde de bir hayvancılık girişimine girmek istiyoruz. Daha sonra da bahçemizin etrafını bir çitlerle bir çevirsek nasıl güzel olur. Nasıl güzel olur. Şimdi şu fırınımıza şu etimizi atalım. Şuradan bir 10-14 tane şuraya at baba. Şunlar pişe dursun. Şuraya altınları dönüştürmek için koyacağız. Altınları abi çok şey yaptık, dur. Biraz alalım. Daha sonrasında şuraya biraz demircik koyalım. Demircik. Demircikler burada erisin. Şurada da şu domuz etlerini pişirelim de şey kalmadı. Birazcık ver. Onu buraya koyayım. Şunu şuraya koyalım. Aynen. 4 fırında aktif bir şekilde çatır çutur çalışıyor. Fırınlar önemli arkadaşlar. Fırın önemli bir malzeme. Şimdi elimizde ne var? Redstone tozu. Konuşamadım abi. Şunlar önemsiz sanırım değil mi? Antezit, çakıl, bunlara gerek yok. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Şunlar bir olsun. Bakalım. İlki olmuş. Şunları alalım. Yemek lazım oluyor. Her zaman için yemek biliyorsunuz ki lazım olan bir şey. Altınlarımıza bakalım. Altın külçelerimiz dönüştürülüyor. Demirlerimiz dönüştürülüyor. Yemeklerimiz pişmiş. Onları da aldık hemen şu şekilde. Yemekleri de şuraya alalım. Aynen. Karnımız aç mı? Şu anlık için karnımız aç değil bak. Buyur birader. Hayırdır? Yo yo yo. Yok, dilenci almıyoruz. Dilenci almıyoruz abi. Hadi kış. Hadi kış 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 kış. Hadi kardeşim. Başka kapıya. Evet. <laughs> Şimdi onu yolladık. Şimdi burada yemeklerimiz pişiyor. Yemek değil pardon. Altınlarımız, demirlerimiz abi. O kadar zenginiz ki. İyi altın bulduk bu arada. Madende güzel bir altın avına çıktık ve altınlarımızı bulduk. Tam 9 tane altın külçemiz var arkadaşlar. Altın külçesi. Şöyle altınlarımızı alalım. Bakın yeni tariflerimiz de açıldı bu arada. Altınlarla birlikte çok güzel kendimize bir altın set yapabiliriz. Ama şu anda değil daha. Elmas da bulmak hedefimiz. Elmas bu bölüm bulamayabiliriz. Onu pek dert etmiyorum açıkçası. Ama yavaş yavaş gelişimimizi sürdüreceğiz. Devam ettireceğiz. Şöyle bunları da alalım. Bayağı bir demirimiz oldu. Dur. Burada ne pişiyor? Hiçbir şey pişmiyor. Tamam. Şurada demirlerimiz vardı. Bakalım şurada demir yok. Burada değilmiş.
Şu sandıkta mıydı? Aynen. Şurada demirlerimiz var. Bakalım 23 tane böyle var. Güzel. Ne yapabiliyoruz? Hemen ne yapabildiğimize bir bakalım şuradan. Pantolon yapabiliyoruz. Şu şekilde pantolon <laughs> diyorum ya. Neyse bunları geç. Bir tane zırh mı yapsak şöyle ya? Ha, buna da çok para harcanıyor ya arkadaşlar. Bir adet şey yapalım. Makas yapalım. Koyun yünlerini kırpmak için makas bize lazım olacak. Pusula yapsak mı? Yok. Taş kesici. Taş kesici yapalım bir tane. Taş kesici lazım olur bizim için. Nota bile ona gerek yok. Bu ne abi? Bırakıcı var. Bırakıcı yapalım mı? Bir adet de bırakıcı yapalım. Tamam, bırakıcıyı yaptık. Ne açıldı yeni? Bir şeyin kilidi açıldı dedi az önce. Yeni bir şeyin kilidi açılmış. Şu ne? Piston. Piston ne işe yarıyor? Tam hepsinin detayını bilmiyorum ama tetikleyici mekanizma var. Onu sonra yaparız. Gemimiz vardı zaten. Kazan var. Kazana gerek yok. Bir kalkan mı yapsak kendimize? Bir adet kalkan yapalım şöyle. Kalkan da bizim için lazım olacak. Şöyle. Kalkan elimizde. Aynen. Kalkanımız burada abi. Şöyle. Kalkanı görüyorsunuz elimizde. Şimdi gençler. Şu şekilde. Hatta şu kalkanı bir bırak. Bırak. Şimdilik elimizde durmasına gerek yok. İstemiyorum şu an kalkan. Hava kararıyor. Birazdan şey yapacağız. Maden turu. Maden turu. Yok la, maden turu değil. <laughs> Pardon. Hayvanlar çiftlik yapacağız. Koyundur, inektir. Önce koyun bulalım. Koyunlara güzel bir çitle alan yapalım. Koyunları üretelim. Ardından bir inek üretmeyi düşünüyorum. İnek. Şuradan. Çit yapabilir miyiz? Bakalım hemen. Çit, çit, çit. Aynen çit. Çit. Meşe çiti 3, 6, 9. Başka yapamıyor muyuz? Yapma. Hadi be. Vallahi mı? Çubuk yapsak? Yok. Çit yapamıyoruz şu anda. Meşe çiti için malzememiz yok. Bu ne abi? Huni ne ya? Huni. Arkadaşlar huni ne işe yarıyor? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Tezgah, usta, hedef var. Valla Minecraft'ın çoğu şeyini bilmiyorum. Yani açık söylemek gerekirse yaylı tüfek, yaylı tüfek yapsak bir güzel olurdu aslında. Hemen şu çitlerle bir şey yapalım. Hayvanlara bir alan yapacağım. Biraz küçük olacak ama artık yapacak bir şey yok. Şunun yerine abi bu da çok küçük olur ya. Bizim odun toplamamız lazım arkadaşlar. Bizim evin kapı nerede? Heh, şuradan çıkalım. Çık baba dışarıya. Hemen şuraya bakın. Tarımın yanında çiftçilik de olur. Hayvancılık da olur. Çiftçilik zaten tarımın yanında olur. Bir dakika dur. Şunun aynı hizada yapalım. Kır şunu. Kırdım. Şimdi bak şuradan şöyle aynı hizada mı? Şuraya koysa yok.
Dur şunu kır. Tamam bir dakika bir bakmam lazım. Simetrik olarak aynı hizada ya. Tamam sıkıntı yok o konuda. Bir tane buraya abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet çitimiz bitti. <laughs> Abi odun kırmamız lazım. Arkadaşlar ormana giriyoruz. Baltacı geliyor. Oo inek de burada. Koyunları toplamak için bahçeden bir iki tane buğday hasat etmem lazım. Ardından onları çağıracağım, geleceğim, toplayacağım. İki tane bulmamız lazım. Çiftleştirip onları çoğaltmamız gerekiyor biliyorsunuz. Bu konuda bizim için buğday da çok önemli bir mahsul şu anda yani. Buğday olmazsa hayvancılık olmaz. Hayvancılık olmazsa hiçbir şey olmaz. Şöyle gelelim. Hayvan olmazsa abi ölürüz, aç kalırız yani buralarda. Buğdaydan ekmek de yapabiliyorsunuz biliyorsunuz. Ekmek. Köylünün dostu, köylünün arkadaşı. Odunlarımızı kıralım şöyle. 12 tane olmuş. Biraz daha kıralım. Biraz daha kıralım şöyle abi. Ver babam, ver babam, ver. Ya şuna da otomatik bir şey yok mu ki ya? Şöyle bir şey geliştirseler. Şunu alalım. Aa bak bu ağacı yarıda bırakmışım, kesmişim. Bir ağacı keserseniz tamamen köküne kadar o ağaç daha sonrasında yapraklarıyla birlikte dökülüp sizlere tohum veriyor, bir şeyler veriyor. Yani bunu da ek bilgi olarak alırsanız sevinirim. Zaten biliyorsunuzdur da. Ya Minecraft yıllardır oynanıyor yani. Bilmeyen yoktur artık bazı şeylerini. Yani püf noktalarını, bazı şeylerini biliyoruz ama o kadar incik cincik her şeyini bilmiyoruz. Oynadıkça sanırım çözeriz diye düşünüyorum. Çözmek için hiç geç değil. Şunları da alalım. Bu arada ben evin inşaatında farklı bir şeye taşımayı düşünüyorum. Yani siz şimdi baktığınızda birinci bölümde abi ne ev yapmışsın diyeceksiniz. Sonra 100. bölüme geldiğinizde ooo diyeceksiniz. Ağzınız açık kalacak yani. Şaşıracaksınız. Bismillahirrahmanirrahim diyeceksiniz. Şöyle şunu da alalım. Tamam aldık abi. Gidelim eve koşalım baba. Ya şu atlar matlar da her yerde bak. Bu ne işe yarıyor? Bir yürü git kardeş ya. Bir yürü git. Ağaçlar bu arada bizim evin etrafını biraz fazla çevirmiş. Kapı nerede? Kapımı bulamıyorum şu anda. Kapım nerede? Aç abi. Heh. Şimdi gel çit yapacağız baba. Önce şu odunları bir dönüştürelim, tamam mı? Önce şunları bir dönüştürelim. Şöyle bu arada sizler de hemen bir beğenip şuna yardırırsanız çok çok iyi olur arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Shortlardan gelip izlemiyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz gençler? Short videoları maşallah güzel güzel izleniyor Allah'a şükür. Ama short'tan gelip izleyen abi short'tan geldim diyen kimse yok. Çit. Aa, çit için şey lazımmış. Ben de diyorum abi çit niye yapamıyoruz? Ver baba oradan. Şöyle bayağı bir yapalım şundan. 50'ye kadar gelelim. Şuradan 50 aynen. Çit yapacağız. Oh maşallah bayağı çit yapıyoruz. Şöyle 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 şöyle. Bir çit meşe kapısı yapalım. 2 tane yapalım şundan, tamam. Şimdi çıkalım. Abi hayvancılığımıza devam edelim şuradan. Yanlış yerden çıktım ya. Evin arka kapısından. Ardiyeden çıktım. Ardiye kısmı. Lan o kimdi? Abi bu adam niye burada geziniyor? Para vermeyeceğim kardeşim dedim. Dilenci almıyoruz dedim. Hala dışarıda geziniyor. Abi 1 lira versene deyip duruyor. 8 tane. Arkadaşlar bunu 10 yapacağız. Bakın. 9, 10 dedim. Şuraya da 1, 2. Bu 2 mi oluyor? 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane böyle yaptık. Dur şuradan gelelim. Bir de şuradan gelelim abi. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Talha'yla saymaya hoş geldiniz. <laughs> Şuradan 1, 2 diyelim. Sonra şuradan 1, 2 diyelim. 3 diyelim. 4 diyelim. 3 diyelim. 4 bak. Domuzcuk şimdiden girmek için izin istiyor. Şuraya 2 tane. Tamam. Kapı nerede abi? Meşe kapı. Şu kapıdan alalım. Hemen şuraya 1. Aa bu zaten böyle şey oluyormuş. Tamam tamam çok güzel. Bakın hop. Evet çok güzel oldu. Şimdi bu açık dursun. Ölüyorum. Ölüyorum abi. <laughs> Suya battım. Havuza girdim yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar bir hasat edelim. Şuradan. Olan var mı abi? Olan buğday. Oo bak şu olmuş hasat. Şu olmuş hasat. Şu olmuş hasat. Şu, şu, şu. Bunlar olmuş abi. Bunları da hasat edelim. Ardından şunu, şunu. Aa yanlışa bastım. Tamam neyse onu tekrar şey yaparız, ekeriz. Başka olan var mı? Şu da olmuş. Bunu da aldım. Tamam bakayım abi tohum. Kaçmadı değil mi aralara bir yerlere? Evet. Şu elimizdeki 15 adeti şu kalan yerlere yine ekelim de hani tohum olsun. Buğday üretimine sınırsız bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Lazım abi lazım. Az önce anlattım niye lazım olduğunu. Kaçıranlar geriye sarıp izleyebilir. Şunu bir dakika bakayım. Her yere ektik mi? Tamam ekmişiz. Şimdi alalım buğdayı elimize. Ver baba buğdayı. Şimdi gel. Küçük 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 mu? Lan ne küçük küçüksü. Koyun nerede? Koyuncuk. Koyuncuk. Kardeşim neredesin? Bir bakayım aşağıya. Abi hayvan yok ha. Hiçbir yerde hayvan yok. Koyun. Gel gel gel. Me me. Ya domuz istemiyorum kardeşim. Abi koyuncuk yok mu? La hiç koyuncuk yok ya. İnanamıyorum. Az önce koyunlar yerde geziyordu. Şu ne? Neyse tamam inek olsun hadi gel inek olsun. İnek. İnekçim gel. Uuu nasıl koşuyor bak. Gel mö gel.
Gel hacım. Abi inek daha bir dakika bir dakika bir dakika. O ineği de almam lazım. Bunları çiftleştirmek şart. Gel. Nasıl geliyor? Gel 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 gel. Gel baba gel baba. Allah <laughs> Allah düştüm. Lan gel buraya. Tamam arkadaşlar giriyoruz. Beyler gelin. Sağ yap baba. Ama ikiniz giremezsiniz. Arkadaşlar tek tek girelim lütfen. Oğlum akılsız mısınız? Şurada bir inek daha var, onu da çağıralım. Bak suya düştü salak. Baba tek tek gelelim lütfen. Abi girişleri tek tek yapabilir miyiz? Çık dışarıya. Gel şimdi. Lan oğlum. Tek tek gireceksiniz. Tek tek. Hay ben sizin ya. Al bir git bakayım şöyle. Heh, sen bir git. Bir git. Gel şimdi. Heh, sen gir. Şş, gel gel. Gitme gel gel. Allah'ın aşkına gitme gel. Çıkma baba gel. Sen de gir. Allah şükür ya Rabbi ya. Bir dakika gençler, şu kapıyı kapatmam lazım benim. Dışarı çıkmayın. Sana verelim. Maalesef sana yok. Sen bunları izleyeceksin. Ah be. Hayatta şunun gibi miyiz? Şu inek gibi miyiz biz de hayatta? Ana ne var lan? Al lan küçük. Oh yedi vallahi. Bir daha mı istiyorsun? Bir daha yok, bir daha yok. Gençler bir daha yok. Hadi ben kaçar. Aa bir süt alalım şundan. Oo sütümüzü de aldık. Sütü acaba havuz gibi bir yere doldurabiliyor muyuz ya? <laughs> Gençler bu sütü içince bize fayda sağlıyor mu bakayım? Oğlum hiçbir şey yapmadı bu. Allah. Süt al baba. Şuraya dökebiliyor muyum sütü? Sütü de dökemiyorum ki. Arkadaşlar sütle ne yapıyoruz ya acaba? Bir dakika. Şöyle bir bakayım abi. Sütle bir şey yapabiliyor muyuz? Pasta, kek, kurabiye bir şeyler yapabiliyor muyuz? Sütle bir şey yapamıyor muyuz? Neyse tamam. Bir de şey yapacaktık. Koyunlara yapacaktım ya. Koyun bulabilirsek bir de koyunlara bir çiftlik yapmak istiyorum. Şöyle hemen çıkalım dışarıya. Çiti alalım elimize. Şimdi şurada inekler var. Dur. Şu meşaleyi kır. Onu şöyle yapayım. Bir tane şuraya. Bir tane şu köşeye. Şu köşeye. Bir tane de şu köşeye koyalım abi. Bir de tam şu uç tarafa. Simetrik olması önemli arkadaşlar. Simetri önemli bak. Küçük ineğe görüyor musun? Nasıl geziyor? Ulan yerim lan seni. Şimdi şuraya da koyun bak. 1, 2, 3, 4. Dur. 4 oldu. Yok 3 olmuş. 1, 2, 3, 4. 4, 5 diyelim. Tamam. 3, 4, 5, 6, 7. 7 mi olmuş? 7 olmuş arkadaşlar. 7. 8, 9, 10. 8, 9, 10. 11, 12, 11, 12. Aynen. Şurası biraz daha şey olacak şöyle geniş. Anladınız mı? Hava kararmış abi. Eve kaç baba. Eve kaç. Yaratıklar şimdi gelir valla. Bir uyuyalım abi. Bir uyuyalım. Geceyi uyuyarak geçirelim. En iyisi uyumak. En güvenli şey uyumak. Ya bu oyunda geceleri dışarıda fazla gezmemen lazım. Yoksa keserler. Keserler, haberin olmaz. Ye şunu tamam. Şimdi çit yapalım biraz. Çit yapacağım. Şimdi çit. Ver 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 ver. Bir tane kapı ver. Tamam. Şimdi onu aldım. Dışarı bir çıkayım. Aha. Dışarıda ne oluyor? Yaratıklar vallahi dışarıda. İnşallah kimse yoktur. Bakayım bir. Kimse var mı? Kimse var mı? Yok. 12. 10 düşürdüm aşağıya. 13, 14, 13, 14 diyelim abi. Şöyle koyunların alanı biraz daha şöyle olsun. Şuraya 1, şuraya 1 diyelim. Kaç var burada? He. Kapıyı şöyle koysak olur mu acaba? Dur. Al. Bir tane de şöyle. Aa bu çok kötü oldu ya. Kır bir şunu. O zaman şöyle yapacağız. Bir tane koyacağım. Ana bu da hiç iyi olmadı ya. Neyse tamam. Bunlar takıntı yapıyorum böyle. Güzel olmuyor da neyse arkadaşlar. Bir tane şöyle yaptık tamam. Aslında şu arka taraftan da bir giriş mi yapsak? Tam onu da şu taraftan yapalım hatta. Tam şuradan. Şöyle. Aldın o çiti ver. Koy şunu. Heh. Bir tane buradan bakın. Bir tane şuradan yaptık şöyle. Hani bir buraya bir buraya çaprazına. Çaprazına yaptım. Şunu alayım. Kapatayım. Koyun bulup geliyoruz hemen. Hadi bakalım. Koyun avına çıkıyoruz. Buğday elimizde koyun çıkarıyoruz şimdi. Abi hiç koyuncuk. Memlekette koyun kalmamış. Baba memlekette koyun kalmamış. Koyun yok mu? Bak inek var. İnek her yerde inek. Ben inek istemiyorum ama. Koyun lazım bize. Koyuncuk. Koyun. Aa koyuncuk mu şu? Taşmış ya. Şunu koyun zannettim. Abi niye hiç koyun yok? Küçük minnak koyunlar falan vardı buralarda. Koyun koyun. Çık, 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 çık. Şu ne? Tavuk var. Da tavuk istemiyoruz ki ya.
Abim koyun yok mu abim? Oğlum koyunlar nereye gitti? Koyun koyun. Arkadaşlar hiçbir yerde koyun. Aha koyun. Vallahi koyun gel. Aa hem de iki tane. Gel baba gel baba gel. Siz burada niye geziniyorsunuz? Gençler biraz o taraflara gelsenize ya. Çok uzaklaşmışsınız. Gel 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 gel. Just just play, just just play. Ay ne kadar tatlılar ya. Şunlara bir bakın ya. Gençler sizi biraz sonra alacağım. Tavuklara da bir yer yapmamız lazım. Sonra tavuk yapacağız. Ondan sonra da bir şey yaparız. Domuzcuk yaparız arkadaşlar. Domuzcuk da iyi. Bir kesiyor 3 tane et birden veriyor. O açıdan bayağı iyi. Şunları şöyle getireyim. Aa bak koşa koşa geliyorlar. Kaçın koyun geliyor kaçın. Gel. Nasıl geliyor? Şunlara bak. <laughs> Çok tatlı ya. Ay sizi yerim. Ama gerçekten yerim. Gel şimdi abi yerinize gelin. Baba tek tek gelin tamam mı? Beni uğraştırmayın. Şöyle tek tek girin gençler. Gel. Bak biri suya düştü. Heh gel buraya. Gel şimdi ben sizi bir besleyeyim. Al sen şunu. Sen de şunu al tamam. Ben kaçan zi. Küçük koyun gel buraya. Oo seni de besleyelim. Tamam arkadaşlar. Hayvancılıkta da önemli bir yol kat ediyoruz. Şu inekleri bir daha besleyelim. Şunu besle. Dur. Şunu ah bir lan suya düştüm ya. Şu suyun da burada olması kötü oldu biraz. Şu şeyim kalmadı. Buğdayım kalmadı. Gençler siz biraz üremeye devam edin. Bak bak küçük koyuna bak. Lan yerim lan seni. Şuna bir bakın arkadaşlar. Çok tatlı ya. Kafası vücudundan büyük. He ne yapıyorsun? Şimdi inekler ve koyunları şuraya çiftlik yaptık. Tamam mı? Aldık şimdi arkadaşlar. Şurası tam şurayı bir kazalım. Şuraya bir su koyacağız. Tam şuraya bir su koyacağız. Şuraya bir su koyacağız. Bunun etrafının kaç tanesi etkiliyordu acaba? Şöyle bir şey vardı. Suyu koyuyorsunuz. Etrafındaki 3-4 toprağı falan o su nemlendiriyordu. Ama bunda şu an kaç olduğunu unuttum. Şimdi biraz daha su alalım. Şu havuzu biraz uzağa yapmışız ya. Ara ara bir yerlere havuz yapmamız lazım. Ya da tarım bölgesinin etrafına daha çok havuzlandırma işlemi yapmamız lazım. Bir kuyu mu açsak ne yapsak? Ya sulama sistemini biraz geliştirmek lazım. Çiftçilikte, tarımda biraz daha ön plana çıkmak lazım. Biliyorsunuz teknoloji gelişti. Abi bu oyunda şöyle traktör mraktör olsaydı da bahçeyi falan sürsek. Gübrelesek şöyle. Gerçi şey var arkadaşlar. İskelet öldürünce iskelet tozuyla birlikte bunları kemik tozu pardon. Kemik tozu ile bunları daha hızlı büyütebiliyorsunuz. Şöyle hemen toprağımızı kazalım. Şöyle kazacağız abi. Yeni tarım alanı açalım kendimize. Şu şekilde tarım önemli bir aracı. Şimdi dur. Şunu koy elinden. Şunu koy elinden. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan toplayalım şunu. Aynen. Çapayla vurunca daha iyi falan oluyor deniyordu ama bakacağız farka şimdi. Yine bir tane buğday veriyor ama tohumu daha çok veriyor sanırım değil mi? Aynen. Şimdi 14 tohum var. Şunun yerine geri ekelim. Şuradan bir tane kopardıydık. Şunu ektik. Var mı başka? Var mı? Var mı? Şuraya. Tarım içinde de geziyoruz. Basıyoruz üstüne ama basılan tarım iyi olmaz denir üstüne.
Başka var mıydı ya olan? Şu olmuş mu? Bak şu. Şu olmuş aynen. Şunu al. Buğday var elimde şu an. Şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 5 şuraya. Ek abi inşallah yeter ya. Dur. Aa bitti. Boş kaldı. Şuralar boş kaldı. Şunların bir an önce büyümesi lazım. Neyse bunlar büyür de. Allah şey yapacaktım ya. Koyun diyorum. Adı neydi? Tavuk. Tavuk çağırmak için. Tavukların çiftliğini de şuraya yapmayı düşündüm aslında ya arkadaşlar. Şöyle küçük bir yere dur. Şöyle şimdi şu 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Şuraya 6 koyayım. 1, 2, 3, 4. 4 de buraya koysak. 4 diyelim. Aynen 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şöyle dedik. Küçük yapacağım onları şimdilik. Daha sonrasında büyütürüz. Şuraya bir tane. Aa, şuraya şey lazım. Bir tane çit. Onun için bir adet odun kesmemiz gerekiyor şuraya. Tam şuraya da bir kapı. Oo süper. Evet. Işıklandırmayı yapalım. Ver meşaleleri. Meşaleleri simetrik bir şekilde dizeceğiz. Şimdi koyunların ışıklandırmasını yapalım. Bir tane şuraya koyduk, tamam mı? Bir tane şuraya koyduk. Şu aradan geçtim. Şöyle. Bir tane buraya. Bir tane buraya koydum. Aynen. Ulan ne yaparsınız? Şu inekler daha büyümemiş mi ya? Bakayım şu koyun da büyümemiş. Neyse biz uyuyup uyanıncaya kadar onlar büyür. Bir tane şuraya koyuyoruz. Bir tane buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bir adet şuraya koyalım. Bir adet de buraya koy. Oo mükemmel oldu vallahi. Şu tarım alanının etrafını da şey yapmam gerekiyor. Dur. Bir tane buraya. Şu kötü yere koyduk. Dur. Köşeye koymam lazım. Aynen. Şu köşeye. İki de şu köşeye koyalım. Köşeler önemli arkadaşlar. Güzel ve düzenli olmanız gerekiyor. Yani bu işlerde düzen önemli. Şöyle bakalım. Koyduk mu? Aynen. Oo, şuna bir bakın. Bakın dur, sabah olsun tekrar gösterelim şimdi. Uyu babacığım. Uyu. Aman hayvanlar. Hayvanlar. Allah'ım suya düştüm. Çık. Abi niye çıkmıyorsun? Gir şuraya, tamam. Bir yatalım uyuyalım, gece oldu şimdi sıkıntı olmasın. Bak yakında canavar var diyor. Abim neredesiniz abim?
Allah aşkına gidin, uyuyacağım ya. Üf, evin manzarasına bir bak. Şuradan bakıyorsun. Çiftlik, koyun, inek, tavuk gelecek yakında, domuzcuk gelecek. Uyuduk. Uyuduk abi. Uyunuyor, uyuduk. Şimdi kalkalım. Bak şurada yaratık. Yan. Yan ulan. Gel şimdi şey yapacağız. Tohumcuk lazım. Elimizde var. Onu çek. Şunu bırak. Koyun avına çıkacağız. Koyun. Bak yanıyorsun, hala saldıracaksın ya. Allah'ın aşkına bir git. Allah seni de kahretmesin. Çürük et bıraktı şuraya. Şunu. Aa bak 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 bak. Şunlar olmuş. Bir hasat edelim. Hasat. Hasat. Sonra hasat zaman. Lan o ne? Ne çaldın lan sen? Evin üstünde creeper var ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ağacı niye çaldın? Creeper gel buraya. Atla oradan gel. Hadi yapabilirsin. İntihar etme. Sevdiklerin için. Lütfen intihar etme. Sevdiğini düşün. Doğayı düşün. Ağaçları düşün. Kuşları düşün. Hadi gel in oradan. Atlama. Hadi. <laughs> Abi tipe bak ya. Geri zekalı. İnsene. Bir de örümcek var. Ay Rabbel alemin. Her taraf yaratık dolmuş. Bismillah, bismillah. Gel örümcek. Aha geliyor. Ah vurma. Vurma. Öldüreceğim beni ya. Şu creeper orada ne yapıyor ya? Allah kahretmesin. Şu çürük etleri bir atayım aşağıya. Çürük et hiç lazım olmuyor. Saçma sapan bir şey. Attım şu creeper'a bak. Orada bekliyor ya. İnanılmaz, cidden inanılmaz. Abi bir yumurta daha bıraktı. Kardeşim bir dur da. Gidelim de oraya bırak gel. Yuvana bırakırsın. Gel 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 gel. Sağ yap, topla. Topla gel. Topla gel abi gel. Lan suya düştüm ya. Allah Allah. Şu suyu da kendimize tuzak gibi yaptık. Gelin gençler. Giriyoruz buradan abicim. Aferin size. Al bakayım. Sen de mi istiyorsun? Vereyim mi sana? Hadi al, sana da vereyim. Hop. Şurada yumurta var. Sütle yumurtayla bir kek mi yapıyoruz acaba? Çiftlik turu. Haydi bakalım. Tavuklar. Koyuncuklar. İnekçikler. Ve arazimiz. Tarım. Ekelim şunları. Sessiz ve sakin. Abi çok güzel oldu bak. Bak.
Görüyor musun? İnek. Koyuncuk. Koyuncuk gel bir. Heh, şöyle bir gelin gençler. Koyuncukları görüyorsunuz burada. Hemen ileride de çok güzel tavuklarımız var. Şu yavru tavuk da çok tatlı. Bak arkalarını bana döndüler. Gel bakayım. Ne yapıyorsun sen? Ne? Arkadaşlar bu bölümde hayvancılığa girdik. 3 tane hayvancılık için yer yaptık. Tarım alanımızı bir kademe geliştirdik. Bir sonraki bölümde de bir domuz avlarız. Domuz şeyi yaparız. Tam şuraya bir domuz alanı yaparız. Sonrasında tarım arazimizi genişletiriz. Ve ormana keşfe çıkmak istiyorum. Evin konumuna baktıktan sonra ormana keşfe çıkacağım. Bu bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bak manzaraya bak bak. Çıkıyor. Bak. Of. Bu bölümün sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.